Göçlerin nedenleri genellikle itici yani olumsuz ve çekici yani olumlu faktörlere dayanır. Aşağıdaki boş bırakılan yerlere itici ve çekici faktörlerden üçer tane yazınız. İtici yani olumsuz faktörlere baktığımızda savaş ve çatışmalar, ekonomik yetersizlik ve işsizlik, doğal afetler gibi faktörleri sayabiliriz. Çekici faktörlere ise daha iyi, daha iyi iş imkanları, güvenlik ve istikrar, eğitim ve sağlık hizmetlerinin kalitesi gibi noktalarda üçer tane örnek verebiliriz. Mevsimlik yani geçici göçler ile sürekli göçler arasındaki farkları açıklayınız ve Türkiye'deki mevsimlik göçlere örnek veriniz. Mevsimlik göçler belirli bir dönem için yapılan ve geçici olan göçlerdir. Sürekli göçler ise kalıcı olarak yer değiştirmeyi içerir. Türkiye'deki mevsimlik göçlere örnek olarak tarım işçilerinin hasat dönemlerinde Güneydoğu Anadolu bölgesinden Ege ve Akdeniz bölgelerine çalışmak için gitmeleri ya da Doğu Anadolu'dan mesela Karadeniz'e çalışmak için, fındık toplamak için gitmeleri gibi örnekler verilebilir. Aşağıdaki haritası gösterilen tarihi göçün ismini yazarak nedenlerinden üç tanesini belirtiniz. Ki göçün başladığı yer Orta Asya. Orta Asya'dan yapılan e, ki Türk göçü kavimler göçüne de sebep olmuştu. Nedenleri Orta Asya'da yaşanan kuraklık ve olumsuz iklim değişiklikleri, hayvanların hayvanlara otlak bulamama e, ve bunlara otlak bulmak için başka bir yere göç etme isteği, Türk boyları arasındaki mücadeleler, Çin'in baskısı gibi etkenler sayılabilir.